Merhaba arkadaşlar. Ee, en son e, player class'ımızı da yazmıştık. Burada sadece şuraya dikkat çekmek istiyorum tekrardan. Bakın burada şimdi önce bir zarımızı oluşturduk. Die zarımız. Sonra burada player'ın içine bu die'ı obje olarak ekliyoruz. Nerede ekliyoruz? Bakın burada insan diyorum, player diyorum, zar diyorum. Burada bunu eklediğiniz zaman siz artık bu zar class'ındaki bütün fonksiyonları, buradaki roll fonksiyonlarına erişebiliyorsunuz. Birazdan bunu mesela şimdi oyun, biraz şimdi bu, bu sefer oyun class'ını yazacağız. Yani oyun oynayışı class'ını yazacağız. Burada da mesela oyun class'ına player'larımızı koyacağız. Orada da player'da yazdığımız, player class'ında yazdığımız bütün fonksiyonları kullanabileceğiz. Zaten amacımız bu. Fonksiyonellik, enkapsüle yazma bu şekilde oluyor. Hemen şimdi başlayalım. Şuraları temizleyeyim. Printleri. Buralara gerek yok. Buradan temiz bir şekilde başlayalım. Şimdi e, oyunumuza başlayalım. Oyun class'ımızı yazıyoruz. Hemen class diyelim. E, zar. Yani şuraya tekrar hatırlatmam gerekirse İngilizce ilerlemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar İngilizce öğrenmeniz gerekiyor gerçekten. Zarın İngilizcesi tekrardan yazalım. Dice. O yüzden class'ımızın ismi Dice Game olsun. Şimdi ilk olarak init'imize gerekli olan parametrelerimizi tanımlayalım. Ardından ne var oyunumuzda? Bir player'ımız var. Die ve player. Die diyorum, pardon. Bir player'ımız, bir de computer'ımız olacak. Yani kendimiz ve bilgisayara karşı oynayacağımız için oyunu. Bunları burada lokal olarak tanımlayalım. Fonksiyonlarda kullanabilmemiz için. Hemen. Ben artık self alt computer dediğim zaman buradaki bu computer'a eş, eşitlenmiş olacak. Şimdi e, başlayalım. Oyunda ne olacak mesela bizim Dice Game'imiz bir play, yani oyuna start vermemiz lazım. O yüzden ilk fonksiyonumuz play olsun. Play'de ne olacak? <clears throat> Play, baş, yani play çağırdığımız zaman <clears throat> bir kere oyuna hoş geldiniz diye bir yazı yazdıralım. Ardından oyuna oyuna hoş geldiniz.
Aynen. Şöyle bir hemen buraya kadar geldik. Hemen bir deneyelim. Ne, ne durumdayız? Şimdi oyunu oynayabilmek için en başta neyi tanımlamamız lazım? Zarımızı tanımlamamız lazım, değil mi? Ve bu zarımız hem bilgisayarın hem oyuncunun, yani iki adet zar ihtiyacımız var. O zaman önce insanın insanın zarı diyelim. İnsanın zarını Dice class'ından bakalım. Class'ımızın adı Dice. Dice class'ından çağıralım. Şurada Dice dedim de şu Die olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, tamam. Bir de e, oyuncumuzun şey, e, bilgisayarın zarını tanımlayalım. Computer. Şimdi zarları oluşturduk. Şimdi insanları oluşturmamız lazım. Ee, insan diyelim. Player class'ının. Player'da ne oluyordu arkadaşlar? Ee, önce neyi giriyorduk? Bakalım hemen. Zarı giriyorduk. Sonra eğer bilgisayar ise standartında false. Yani hiçbir şey yazmazsak insan. Ama eğer bilgisayar ise buraya true yazıyorduk. Şimdi ilk olarak biz insanı tanımladığımız için buraya sadece zarını veriyoruz. İnsan zar diye. Computer'a da Computer'ı da hemen player class'ından hemen zarını verelim. Computer zar ve ne yazıyorduk? True. Çünkü standartında false. Biz true yaptığımız zaman bunun bilgisayar olduğunu söylemiş oluyoruz. Şimdi oyuna başlamak için oyunu önce e, obje olarak yaratmamız lazım. Hemen diyelim ki oyun eşittir dice game class'ından bir obje ve bu iki parametre alıyor. Ne? Bir player yani insan, diğeri de e, computer. Şimdi ben oyun nokta play dediğim zaman bana oyuna hoş geldiniz demesini bekliyorum. Hemen deneyelim. Oyuna hoş geldiniz geldi. Bir sıkıntımız yok buraya kadar. Burada zarlarımızı oluşturduk. İnsanımızla e, bilgisayarı oluşturduk. Oyunu oluşturduk. Oyunun play fonksiyonunu çağırdık. Şu ana kadar sadece bunları yaptık. Devam ediyorum şimdi buradan. Oyundan ne gibi şeyler olacak? Round round olacak. Her round'un bir kazananı olacak. O yüzden hemen if Play round diyelim. Şimdi round ne olacak round'da? Ee, öncelikle print yeni round yazısı gelsin. Tamam. Şimdi burada mesela insana zar atmamız lazım. Zar attırmamız lazım. Zar attırabilmemiz için de bunu nasıl yapalım? Bir tane input'umuz olsun ve kullanıcı herhangi bir tuşa bastığı zaman, yani insan, oynayan insan bastığı zaman zarı at, at, yani e, atmış olsun. O yüzden buraya input zar atmak için bir tuşa basınız diyorum. Ardından zarları attıracağım. Nasıl attıracağım? Şimdi benim player'ım var. Player. Bu player benim player kütüphanesinin özelliklerini kullanabiliyor. Neden? Çünkü burada ona tanımlıyorum. Computer, insan. O yüzden ne diyorum? Player'ım ne yapsın? Zar atsın. Hemen diyorum ki player'ımın değeri value eşittir diyecek. Diyorum ki self nokta player'ım ne yapsın? Gitsin zar atsın. Neydi benim zar atma fonksiyonum? Roll die. Bakın nerede roll die? Burada. Gelecek. Zarını atacak ve bunu e, player value, hatta bunu direkt insan değeri diyelim. Mümkün oldukça İngilizce etmeye çalışıyorum. Ben de yani kendi işlerimde programlarken İngilizce kullanıyorum. O yüzden bazen bir şey olabiliyor ama anlamanız için değişkenleri Türkçe yapıyorum. Ama mümkün olduğunca İngilizce yazmanız, altını defalarca çiziyorum, çok önemli. Şimdi computer'ın değeri için ona da zar attıralım. Değeri eşittir self nokta computer. Aynı şekilde roll die diyelim. Şimdi bunları ekranda görmek istiyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? Player e, ekranda bu değerleri görmek için print. Böyle şeyler için Python'ın F tetikleyicisi var. Yani önce F yazıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz parantez. Diyorsunuz ki mesela insanın zarı. Sonra köşeli parantez. Tabii şuraya iki nokta. Buraya böyle self nokta, hatta direkt şey de yazabiliyoruz. Player value da yazabiliyoruz. Burada da zar atabiliriz de e, gerek yok. Buradan insan değeri diyelim. Aynısını da Şöyle. Bilgisayar için yapacağız. Hemen buraya kadar bir deneyelim bakalım. Ne yapmamız lazım? Play round yazmamız lazım. Oyun play, ardından oyun nokta play round diyelim. Bir tur zar atsınlar bakalım. Attırdık. Zar atmak için tuşa basın istedi. Bastım. Pardon. Bastım. Bakın insan dört, bilgisayar beş attı. Bir daha basıyorum. Bastım. üç beraber attılar. Şimdi ne yapmamız lazım? Bu verilerimizi kıyaslamamız lazım. Ve aynı zamanda burada play fonksiyonundan bir şey yapmamız lazım. Şimdi bu tur bu oyun biri iki, biz on, bilgisayar on canda ve birinin canı sıfır olana kadar oyun devam edecek. Yani burada kaç defa oynayacağımız, yani bu round, kaç round olacağı belli değil. Eğer biz sonsuz döngüler adı üstünde son nerede biteceğini bilmiyoruz. Ne kullanıyoruz arkadaşlar? While kullanıyoruz. O yüzden play'e while true yazıyorum. Self nokta play round. Sonsuz defa round oynasın. İleride biz yani bir sonraki e, dersimizde işte bitiş class'ını yazacağız. Orada da mesela biri sıfır olduğu zaman bu while'ı durduracağız. Ama şu an sonsuza kadar devam etsin istiyorum. Çünkü yani biri öne geçer on iki, on, on iki sekiz olur, on üç yedi olur, sonra geri devam eder. Birazdan da göreceğiniz gibi yani nerede biteceğini bilmiyoruz. Şimdi devam ediyorum. Benim bu değerleri kıyaslamam lazım. Bizim kıyaslamada ne kullanıyoruz? If kullanıyoruz. Diyorum ki if insan değeri büyük ise bilgisayarın değeri ne yapması lazım? Print siz kazandınız. Oynayan insan kim oynuyorsa. Ve ne yapması lazım? İnsanın değerini bir azaltıp bir arttırıp bilgisayarın canını bir azaltmalı. Hemen diyorum ki self nokta player decrement, yani oyuncumuzun şimdi sıfır olan kazanıyor ya, oyuncumuzun değerini bir azaltıyoruz. Oyunun mantığı sıfır olan kazanacak. İlk kişinin de on canı var. on seçeneği hakkı var. Sıfır olan oyunu kazanacak. O yüzden burada ben player'da ne yapmıştık? Decrement şöyle kazanan yazayım. Burada self nokta computer'da ne yapmam lazım? Computer'da bir arttırmam lazım. Şuradan decrement fonksiyonunu alayım.
Ee, bunların tabi fonksiyonel linklerini ekleyelim. Çağırabilsinler. Bu da kaybeden. Şimdi bunun bir de şeyini yapmamız lazım. Şimdi aynı koşulla üç dört defa kullanıyorsak e, elif yapısı kullanırız Python'da. Birinci de, de denedi. Diğer diğer durum ne? Computer değeri büyükse insan değerinden. Şimdi bunun computer'lasını yazacağız. Kopyaladım. Bilgisayar kazandı. Burası player değil. Evet, bu arada şurada altı unutmuşuz. Burası player değil. Computer olacak. Burası player olacak. Tamam. Şimdi bunları görebilir, görebiliriz. Hemen. Bir yerde hatamız var. Bakalım şurada. Ee, aynen şunun bir üstte olması lazım. Ha bir de şeyi unuttum. Zar aynı gelebilir. O zaman buraya if koyuyorum. Şey, else koyuyorum. Çünkü artık başka ihtimal yok. Bir, ya biri kazanacak, biri kazanacak, biri kaybedecek ya da beraber bitecek. Yazıyor. Ne yazdıralım buraya da? Zarlar aynı. Tamamdır. Şimdi hemen deneyelim. Devam dedik. Bakalım. Bastım. Bakalım. Bakın. İnsan bir atmış. Bilgisayar üç atmış. Bilgisayar kazandı. Kazandığımızı yazdırmışız. Bilgisayar kazandı. Burada insan kazandı olsun. Oyun devam ediyor. Çünkü kaç turda tabi burada değerleri yazdırmadım. Değerleri yazdırırsam daha iyi olacak. Değerleri yazdıralım. Şöyle bir temizleyelim. Ee, yani kalan canları, yani sayının kaç olduğunu e, ekrana yazdıralım. Kuralımız neydi? Sıfır olan kazanacak. Tabii siz bunu işte yirmi olan kazanacak diye de e, uyarlayabilirsiniz. Burada önemli olan o değil. Önemli olan burada class yapısını, yani Object Oriented dediğimiz enkapsüle kod yazma dediğimiz olayı anlamak. Burada insanın puanı diyeyim. Puanı. İnsanın puanı. İnsanın sayıcısı diyeyim hatta.
Ne yapacağız buraya? Self nokta indirdim. Player'ın neyi? Count. Daha önce tanımladığımız counter'ı diyelim. Şöyle. Bir de bunun bilgisayarlısını yazacağız. Bilgisayar sayısı. Şurayı computer yapacağız. Tamam. İşte bu kadar. Şimdi hemen devam edelim oyuna. Clear yapıyorum. Şöyle genişletiyorum. Evet, başlayalım oyunumuza. Oyunumuza hoş geldiniz. Yeni round yaratmak için tuşa basınız. Bastık. Bakın insan üç atmış, bilgisayar iki atmış. Siz kazandınız. İnsan sayısı dokuz, bilgisayar sayısı on bir. sıfır olarak kazanacak. Bir daha bastım. Bu sefer ne oldu? Zar, e, insan dört attı, bilgisayar dört attı, zarlar aynı dedi, kimseyi arttırıp azalmadı, yeni round dedi. Bir daha bastım. Bakın insan dört attı, bilgisayar bir attı, yine insan kazandı. İnsanı sekiz yaptı, bilgisayar on iki yaptı, yeni round dedi. Bu oyun kısmıydı. Şimdi biri sıfır olduğu zaman oyunu bitirmesi klasını yazacağız. Bunu da bir sonraki derste yazacağım arkadaşlar. Herhangi takıldığınız bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Yorumlara yazarsanız seve seve yapalım. Burada oyun şöyle göstereyim. Sonsuza kadar gidiyor işte. on üç oluyor, on dört oluyor bilgisayar, on beş oluyor. Böyle biri yirmi olana kadar oyun devam ediyor. Anlamadığınız bir yer olursa dediğim gibi yorumlara yazarsanız size seve seve yardımcı olurum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.